Emekliye Temmuz zammı müjdesi. 2022 en düşük emekli maaşı ne kadar olacak, ek zam gelecek mi? Emekli Temmuz zammı, Temmuz ayı öncesinde en çok merak edilip araştırılanlar arasında öne çıkıyor. Nisan ayı enflasyon rakamları ile beraber heyecan da bir kat arttı. Tüm bunlarla beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları da merak uyandırdı. 4 aylık enflasyona göre en düşük memur maaşı 6.429 liradan 8.436 liraya, en düşük memur emekli aylığı da 4.290 liradan 5.624 liraya çıkacak. Emekliler ve memurlar için Ocak ayında meclisten çıkartılan yasalarla ek zam imkanı tanındı. Emekli maaşları, bilindiği üzere 6 ayda bir defa son zam dönemine göre 6 aylık enflasyon farkına göre zam yapılıyor. Ancak son açıklanan enflasyon rakamları ise uzmanların tahminlerini kuvvetlendiriyor. Öte yandan Bakan Bilgin'den de SSK ve Bağkur emeklilerine ek zam sinyali sayılabilecek ipuçları geldi. İşte Bakan Bilgin'in son açıklaması, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak. Detayları 1 Mayıs'ta açıklayacağım. Emekli bayram ikramiyesi 27 ila 28-29 Nisan günlerinde hesaplarda olacak. 1100 liralık ikramiyeyi biz 400 lira artırmış olsaydık bunun tek seferde maliyeti 10 milyar lira olacaktı ve sadece tek seferlik bir uygulama olacaktı. Biz şimdiki düzenleme ile yaklaşık 13 milyar liralık bir maliyet oluşturacağız. Bunun biraz üzerinde ama devamlı olan bir düzenleme olacak. Emekli maaşı yıl boyunca yüksek olmuş olacak. Memur ve memur emeklisi Temmuz'da %7 sözleşme zammı alacak. 4 aylık enflasyon baz alındığında memur ve emeklileri için şimdiden %24,71'lik enflasyon farkı imkanı doğdu. 4 aylık verilere göre memur ve emeklilerinin zam oranı da 7 artı 24,71 olarak gerçekleşti. %31. 71'lik artışa Mayıs, Haziran enflasyonu da eklenecek. Buna göre SSK ve Bağkur emeklilerinin taban maaşları 1500 liradan 2500 liraya çıkarıldı. 4 aylık enflasyon oranı dikkate alındığında en düşük emekli aylığı 3300 liranın altında olmayacak.